Partilerinde yaşanan istifalar dolayısıyla bizi hedef alıyorlar.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti Adana, Antalya, Bursa ve Muğla yedinci olan il kongrelerine canlı bağlantıyla katıldı. Burada bir konuşma yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan, C H P yönetiminin ayaklarına taş değse AK Parti'yi suçladığını söyledi.
Partilerinde yaşanan istifalar dolayısıyla bizi hedef alıyorlar. Bölücü örgütün siyasi uzantılarıyla kurdukları ittifakı sorgulamak yerine aslı astarı olmayan hezeyanlarla AK Parti'yi ilzam ediyorlar. Oysa bugün kime sorsanız Atatürk'ün C H P'si ile Kılıçdaroğlu'nun C H P'si arasında isim benzerliği dışında hiçbir bağın, hiçbir ilişkinin olmadığını size söyleyecekler. C H P yönetimi ayaklarına taş değse AK Parti'yi suçlayan siyasi kurnazlıklarla bu gerçeklerin üzerini kapatamaz. Siz gizlemeye çalışsanız da millet sizin kimlerle yol yürüdüğünüzü, hangi kirli pazarlıkları yaptığınızı, kime hangi imkanları peşkeş çektiğinizi görüyor. Menemeni gizleyebilir misiniz? Siz saklamak için yırtınsanız da bu millet sizin her hafta bir milletvekilinizi altı sekiz Ekim olaylarının faillerinin ayağına gönderdiğinizi biliyoruz.
C H P'li yöneticiler marjinal terör örgütlerinin militanlarına sahip çıktı diyen Erdoğan, C H P'lilerin Diyarbakır annelerini ziyarete gitmediğinin altını çizdi.
C H P'li yöneticiler marjinal terör örgütlerinin militanlarına sahip çıktı. Gezi olaylarından itibaren nerede bir provokasyon varsa C H P'liler daima ön saflarda yer aldı. Fakat ne C H P Genel Başkanı ne de C H P'li üst düzey bir yönetici evlatlarına kavuşma mücadelesi veren Diyarbakır annelerini ziyarete gitmedi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, parti içi kavgalardan AK Parti'yi mesul tutmak siyasi arsızlıktır yorumunu yaptı.
Devletin valisine, kaymakamına, hakimine, savcısına, subayına, askerine, öğretmenine karşı militan iftirası atarken teröristleri arkadaş diyerek koruma yarışına girdiler. Tüm bunlar apaçık ortadayken parti içi kavgalardan AK Parti'yi mesul tutmak yüzsüzlüktür, pişkinliktir, siyasi arsızlıktır.
Kendilerinin parti olarak mevcut C H P yönetiminden memnun olduklarını aktaran Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin en büyük ikinci partisinin üç beş marjinalin oyuncağı haline getirilmesine içimiz el vermiyor şeklinde konuştu.
Biz parti olarak Mevcut C H P yönetiminden gayet memnunuz. Biz her hafta bir pot kıran, bir gün söylediğini ertesi gün inkar eden gaf ebesi bu C H P Genel Başkanı'ndan da memnunuz. Bizim endişemiz ülkemiz adınadır. Türkiye'nin en büyük ikinci partisinin üç beş marjinalin oyuncağı haline getirilmesine içimiz el vermiyor.